Merhabalar sevgili anne babalar. Çocuklarımızın yetenekleri kaç yaşında başlar? üç ve beş yaş arası çocuklarımızın yeteneklerini keşfetme zamanıdır. Benim tavsiyem mutlaka drama, tiyatro, dans, e, ilgi alanlarına göre voleybol, basketbol, sanatsal etkinliklere başlayabilirsiniz. Çünkü yeteneklerini oluşturmak için, çocukların hayal gücünü geliştirmek için bu yaşlarda inanılmaz derecede e, beyin fırtınası oluşmaktadır sevgili anne babalar. Dolayısıyla da çocukların ilgi alanları hangi yöndeyse onların yetenekleri için mutlaka yönlendirelim. Çünkü ileride kimisi sanatçı olacak, kimisi farklı yönlerde olacak ve biz bu çocuklarımızın yeteneklerini lütfen keşfedelim. Çünkü her çocuk yetenekle doğar. Çocukların işitsel, görsel, kinestetik yetenekleri çok fazlasıyla var. Fakat sizler biliyorsunuz ki anne baba olarak evde de gözlem yaparak çocuğunuzun sanatsal yeteneklerini ya da bedensel yeteneklerini keşfedebilirsiniz. Ama bu yaşlar çok kritik yaşlar. Özellikle de anaokuldaki öğretmenlerine sorabilirsiniz. Çünkü onlar çok iyi gözlemcilerdir. Branş derslerine girdikleri için drama, tiyatro, beden eğitimi, jimnastik gibi derslere girdikleri için iyi bir gözlemcilerdir. Bizler sizlere iletiriz. Sizlerle beraber de ortak bir işbirliğinde çalışabiliriz. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Hoşça kalın.